Buraya yansıtmamaya çalışıyorum. Enerjik şeyler paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Hep böyle sevgi dolu anları, komik anları paylaşmaya çalışıyorum. Güçlü durmaya çalışıyorum ama demek ki güçlü durmaya çalışmamak lazım. İyi görünmeye çalışmamak lazım. Video kapattıktan sonra içimde neler yaşadım ben biliyorum. Uyuyamadığımı ben biliyorum. Gördüğüm kabusları ben biliyorum. Titremelerimi, günde 8 tane ilaç kullandığımı ben biliyorum. Travmatik bir şeydi tekrardan tabii. Çok korkunçtu. Haftada 3 gün imzamız var. Yani kimseye kızgın ya da kırgın değilim ama bu ülkede neler yaşanıyor bilmiyorum, demek biz görüldük. İki kardeşin sevgisi görüldü. Böyle bir şey için bile savcının hakimin karşısına çıkmak çok utanç vericiydi benim için. Çok zorlanıyorum, zor günler geçiriyorum. Sevmeyen insanların da hepsine hakkım helal olsun ama sadece şunu unutmayın. Benim her şeyden evvel oğlumdan da ziyade genç bir kızım var. Yorum yaparken lütfen ona göre yorumlar yapın. Her şeyi okuyor, her şeyden haberdar oluyor. Benim gösterişli bir hayatım yok zaten artık. Yok. Yani bütün her şeyimiz tedbirli, hiçbir şeyimiz yok. Böyle bir hayat yaşamaya çalışıyoruz daha doğrusu. Ve ben enerjik şeyler paylaştığım için de belki insanlar her şeyin çok normal olduğunu düşünüyor olabilir. Belki de hatayı burada yaptım. Bunu yaparak yaptım. Belki de benim hatamdı. Video paylaşırken o anı bile fark etmemiştim. Yani öyle bir şey olduğunu. Sadece bunu söylemek istedim. Tekrar özür dilemek istiyorum. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Burada bu arada paylaşım yaparken kimseyi rahatsız etmemeye çalışıyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Yani iyi değilim. Psikolojik anlamda da iyi değilim. Çok yeni olay boyunca içeride kalmak çok zor. Çok çaresiz anlar yaşadım. Ve hala yaşamaya devam ediyorum. Ve dünkü o travma çok zordu. Çok korkunçtu. Her gün televizyondasın. Televizyonda olmasan dillerdesin, gündemdesin. Gündem olacak hiçbir şey de yapmıyorum. Dikkat ediyorum. Evimdeyim, pijamalarımlayım. Eski kıyafetlerimi bile artık giymemeye özen gösteriyorum ki dikkat çekmeyeyim diye. Eskileri bile, 2-3 yıl öncekileri bile kimseyi rahatsız etmemeye çalışıyorum. Ama her şey mi gündem olur yani? Her şey mi benim üstüme gelir? Her şey mi benimle ilgili olur? Ülkede neler oluyor? Neyse, kimseye kırgın ya da kızgın değilim. Sadece söylemek istedim. Bu kadar. Bu kadar. Sadece konuşmak istedim. Kendimi ifade etmek istedim. Hiçbir şey söylemediğin zaman da arsız diyorlar. Söylesen de arsız diyorlar ama seven yine seviyor biliyorum. Kimseye zararım yok.
Bir şey söylesem acındırıyor diyorlar. Öbür türlüsü seviyor, üzülme diyor. Her çeşit insan var diyorum. Zaten hayatın kuralı da böyle böyle olması gerekiyor. Ama birazcık da insanların yerine koyun kendinizi. Her biriniz annenizi, ablanızı, kardeşinizi, çocuğunuzu böyle içten öpmüşsünüzdür muhakkak. Tekrar özür dilemek istedim. İyi olmak istiyorum sadece. Bırakın normal hayatıma dönebileyim, olur mu?